Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bıldırcın yumurtasının faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. İyi seyirler. Bıldırcın yumurtasının yararları, içeriğinde bulunan A, D ve K vitaminlerinden kaynaklanmaktadır. Bıldırcın yumurtası, hepimizin bildiği gibi sese iyi gelir. Sadece seste kalmıyor, küçük bıldırcın yumurtası, yüksek protein değeri bulunan bir besindir. Bıldırcın yumurtası, kemik gelişiminde etkili olmakta ve kas ağrılarını azaltmaktadır. Eski çağlara bakıldığında, bıldırcın yumurtasını, ağrı yapan bölgeye kabuğu ile birlikte masaj yapılarak, kemik ağrılarını azaltma etkisi olduğu için sıkça kullanılmıştır. Çiğ ya da pişmiş olarak tüketilebilen bıldırcın yumurtası, yüksek vitamin ve protein değerine sahiptir. Bıldırcın yumurtası tüketmenin faydaları şu şekilde sıralayabiliriz. Gelişime çağlarında bulunan çocukların kas ve kemik gelişiminin sağlıklı bir şekilde ilerlemesine yardımcı olur. Hayatımızda sürekli kullandığımız sabit hareketler için önemli olan kas ve eklemlerin sağlam bir şekilde büyümesini sağlar. Ayrıca ince hareketler denen, yani parmak hareketlerini yapmayı sağlayan küçük eklemlerin gelişiminde etkilidir. Kemik erimesi ve çocuklukta meydana gelen kemik kırılmalarında kemiklerin hızlı onarımını sağlar. Kemik ve eklemlerinde oluşan iltihaplanmaları engeller ve daha sağlıklı olmasını sağlar. Doğada bulunan en küçük besin olabilir ama en büyük D vitamini kaynağıdır. Özellikle D vitamini açısından zengin olan bıldırcın yumurtası, kansızlık problemi olanların tüketmesi gereken bir besin kaynağıdır. Vücudun en önemli organlarından bir tanesidir. Gözün sağlıklı olması için ihtiyaç duyduğu A vitaminini içermektedir. Günde bir bıldırcın yumurtası tüketmek, günlük A vitamini ihtiyacının tamamına yakınını karşılamaktadır. Cilt tabakasının iyileşmesini ve iyi görünmesini, organ duvarlarının tamiratını sağlar. Dışarıdan gelen mikroplara ve bakterilere karşı adeta bir savaş içerisinde olan bağışıklık sistemini güçlendirmektedir. Hastalıklara karşı metabolizma içinde önlem almakta ve özellikle mevsim değişikliklerinde tüketilmesi tavsiye edilmektedir. Bıldırcın yumurtasının içeriğinde bulunan kalsiyum ile kemik gelişimini sağlamaktadır. Vücutta ödem ve iltihaplanma oluşmasını engeller. Gün içerisinde insan vücudunda biriken ağır metallerin uzaklaştırılmasını sağlar. Bu sayede dikkat dağınıklığı ya da negatif enerji gibi durumların ortadan kalkmasını sağlamaktadır. Bıldırcın yumurtası tüketmek hangi hastalıklara iyi gelir?
Bıldırcın yumurtasının kullanılması gereken hastalıklar, özellikle deri hastalıkları ve saç dökülmeleridir. Kansızlık ve demir bağlanmaması gibi hastalıklarda bıldırcın yumurtası kullanılabilir. Kullanımı ise özellikle çiğ şekilde tüketilerek yapılmalıdır. Aç karnına bıldırcın yumurtası içmek, kansızlık problemini çözmektedir ve ses tellerine de iyi gelmektedir. Kişilerin egzama yaşaması durumunda, egzamalı bölgeye bıldırcın yumurtasının sarısı sürülerek bekletilmelidir. Kuruduktan sonra yıkanan bölge bu şekilde egzamalı deriye atacaktır. Ayrıca saç dökülmelerinde banyo sonrası bıldırcın yumurtasını saçlara sürmek, saçların parlamasına ve yeni saç oluşumuna yardımcı olmaktadır. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Kullanmadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni konularda tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.